Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Masayı terk eden İYİ Parti'den bomba iddia. Bakın ne pazarlığı yapmışlar. Akşener'in masayı terk etmesinin ardından Millet İttifakı ile ilgili ilginç detaylar ortaya çıkmaya başladı. İYİ Parti Teknolojik Dönüşümden sorumlu Başkan Yardımcısı Yiğit Karakış, CHP'nin masadaki 4 partiye 54 vekil vaat ettiğini açıkladı. Altılı Masa'nın 12. toplantısı sonrasında CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, 4 partinin desteği ile aday olarak ismini masaya getirdi. Ancak Kılıçdaroğlu adaylığı İYİ Parti lideri Akşener tarafından reddedildi. Akşener, geldiğimiz noktada İYİ Parti kıskacı alınmıştır. Dayatmaya boyun eğmeyeceğiz. Altılı Masa artık milletin iradesini temsil etmiyor. Altılı Masa bir noter masasına dönüşmüştür, şeklindeki zehir zemberek sözleriyle Altılı Masayı resmen dağıttı. Akşener, Kılıçdaroğlu'nu kastederek, şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edildi, diyerek Altılı koalisyon masasının işlevini yitirdiğini söyledi. Akşener'in bu hamlesinin ardından koalisyon masası, CHP, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Demokrat Parti olmak üzere 5 parti ile yola devam ederken İYİ Parti cephesinden 5'li koalisyonu karıştıracak açıklamalar geldi. İYİ Parti Teknolojik Dönüşümden sorumlu Başkan Yardımcısı Yiğit Karakış, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada koalisyon masasında dönen vekil pazarlığını deşifre etti. Yiğit Karakış, CHP toplam 54 vekil vaat etti, 4 partinin Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklemesi için, dedi. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Ahat Andican ise katıldığı bir televizyon programında Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Demokrat Parti'nin son toplantı öncesi CHP ile anlaştığını söyledi. 4 partinin CHP listelerinden seçime gireceği için adaylık konusunda Kılıçdaroğlu'nu desteklendiğini ve 5 liderin Akşener'e karşı anlaştığını dile getiren Andican, rakam vermeyeceğim, belli rakamlarda uzlaşılmış, ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.